Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere hepinizin bana her yayında sorduğu programı göstereceğim. Nasıl indirip nasıl kuracaksınız? Nasıl program? Hani oyun renkleştirme. Hani birçoğunuz yani Nvidia'dan yaptığımı sanıyor, hayır, ama Nvidia'da bende olmuyor. Bende laptop olduğu için bunun özel bir programı var. Bugün sizlere onu tanıtacağım. Çok güzel bir program. Cidden hani oyununuzu çok değiştiriyor, böyle çok canlı yapıyor ve hani akıcılıkta bir nebze de olsa iş yapıyor diyelim. Arkadaşlar şöyle Color Goggles sitesine geliyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz. Download diyorsunuz. Ve bu arada hiçbir sıkıntı çıkmaz. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Benim kendim bile bunu yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bunu kopyala diyoruz. Bunu geldiniz. Kısa yol oluşturduğunuz Color Goggles'a. Arkadaşlar bunu açıyorsunuz. Bu böyle kalsın. Tamam. Şunu şöyle bırakın. Şimdi buradan hatta şöyle bir şey yapalım. Şuradan çık. Dosya gezgini dedim. Arkadaşlar C diskiye geliyorsunuz. Buradan Windows ve Sistem 32. Bir dakika, Sistem 32'ye geldiniz ya. Arkadaşlar bakın şurada bir kod var. Şu kodu kopyalıyorsunuz. Şu kodu kopyalayın arkadaşlar. Hop. Şöyle ben de direkt kopyalayıp size göstereceğim. Burada işimiz kalmadı. Burayı kapatabiliriz. Buraya yapıştırıyoruz. Bilgisayarınızına göre hani sizde bulur bulmaz bir şey diyemem. Burada gördüğünüz gibi bunlar geldi. Bak bu ikisi fark etmiyor. Sağ tıkladım ben buna. Kopyala dedim. Ha, burayı da kapattım. Bitti. Olay bu kadar aslında. Geldim. Yapıştırdım ben bunu buraya. Color Goggles'a sağ tıkladım arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştır dediğimde böyle bir şey geliyor ekrana. Sizde böyle gelecek. Burada açıkçası yapmanız gereken çok basit. Şunu sadece hop 51 alıyorsunuz. Tamam mı? İstediğiniz kadar da yapabilirsiniz. Bu şey hani direkt uygulama size açık kalacak. Uygulama hiçbir FPS, hiçbir sorun yok. FPS falan düşürmüyor. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu bilgisayarınızı açtığında otomatik açılması seçili olacak. Test dediğimde şu anda gördüğünüz gibi direkt renkler değişti. Bitti bu kadar. X'e basıyorsunuz arkadaşlar. Bu burada kalıyor. Bu kendi kendine çalışıyor. İstediğiniz zaman Disable'a da basabilirsiniz. Ayrıyetten şuraya Rewarm limit istediğinizde istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Şöyle şöyle çok daha canlı yapabilirsiniz. Bu artık size kalmış. Ben 51'de kullanıyorum. Şunu da kapatıyorum. Ben 51'de kullanıyorum. Benim tavsiyem bu. Hani oyunlarda cidden farkını hissedeceksiniz. Tüm oyunlarda bu arada işe yarıyor. En azından benim kullandığım kadar. Arkadaşlar bir de bir duyuru yapayım. 800, 900, 1000 abonede hesap veriyorum. 3 tane hesap veriyorum. 800'de 1 veriyorum. 900'de 1, 1000'de de 1. Hepsinde AUG Quantum var. MPT Quantum var. Haberiniz olsun.
Hani bence bu hesapları kaçırmayın. Kanala beğenip paylaşırsanız cidden çok sevinirim. Arkadaşlar işte bir de her gün saat 8 ile 9 arası yayında oluyoruz. Yayında bayağı bir eğleniyoruz. Gelmenizi öneririm cidden. Hani ne bileyim çekiliş yapıyoruz. E-pin çekilişi, hesap dizme, o bu rekabet atıyoruz. Cidden çok eğleniyoruz. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, ayrıca yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu birçoğunuz yayında istiyordunuz. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız sevinirim kanalı. Yani bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.